Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Başak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Başak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. sekiz kartla bakıyorum arkadaşlar. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine müsaade edelim. Av, tiyo verdim. İlk kartımız, ilk kartımız da çok iyiymiş bu arada. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, bütün enerji bu tarafta. Da dördüncü kartımız. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız büyücü kartı ki zaten görmüştünüz. Ee, şöyle söyleyeyim, özellikle partneri olmayan arkadaşlara çok ama çok güzel bir müjdem var. Ee, hiç ummadığınız anda aniden birden hayatınıza biri girebilir arkadaşlar. Kartımızın genel yorumuna gelecek olacak gelirsek de arkadaşlar görüyorsunuz kılıç, tılsım, kupa, değnek, bütün elementlerimiz var. Bir asamız elimizde ve de sonsuzluk işareti var arkadaşlar. Büyücü kartı Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır. Bunun da bilgisini vereyim. Bize güçlü bir kişiliği anlatır. Hislerini ve beklentilerini dengede tutabilmeyi anlatır. Doğru karar alma yetisine sahiptir. Cesaret ve başarının işaretidir arkadaşlar. Bu yüzden şunu sakın unutmayın. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen ne varsa hepsini başaracaksınız. Yeter ki enerjinizi doğru alana yönlendirin arkadaşlar. Bu sizin, bu sizin için çok önemli. Aşk hayatınızda da karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. Özellikle aklınızdaki kişi de sizinle ilgili hayranlık besliyor. Ama bir adım atmanız size her şeyi değiştirecektir. Bunu da söyleyeyim size. Ee, dediğim gibi enerjinizi doğru alana yönlendirin. Ee, yeni bir iş teklifi, yeni bir aşk, hepsiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Hem de hiç beklemediğiniz anda. Aşk hayatınızda da büyük bir değişim yaşayacaksınız. Büyük bir başlangıcın habercisidir arkadaşlar. Partner olmayan arkadaşlar hiç ummadıkları anda partner olacak ama durumunuz ne olursa olsun şunu çok iyi bilmelisiniz ki E, duygusal hayatınıza dair yeni başlangıçlar olacak ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. E, elinizde bir asa var, sihirli bir değnek var. Enerjinizin, enerjinizin e, bu sihirli asa olduğunu düşünün. İş hayatınızda mı sorun var? Aşk hayatınızda mı sorun var? Parada mı sorun var? Sağlıkta mı sorun var? Enerjinizi, asanızı o yöne çevirin ve bırakın büyü gerçekleşsin. Enerjiniz sizin hayatınızı belirleyecek dönüm noktasıdır. Bunu sakın unutmayın Başak Burcu arkadaşlarım. Ve çok mutlu, çok huzurlu, çok refah bir döneme geçeceksiniz. Çok sakin bir döneme geçeceksiniz. Özellikle yeni yıla adım attığınızda her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Daha sakinleşecek. Bu e, nasıl desem karmaşa dönemi sizin için bitecek arkadaşlar. Çünkü bir kıyıdan başka bir kıyıya geçiyoruz ve e, geçtiğimiz deniz çok sakin. Bunu söylüyor Kılıç Altılısı bize. Burada iki önemli nokta var. Birincisi, dönüp arkanıza ya bakmayacaksınız ya da baktığınızda bütün her şeyi bitirip diğer kıyıya geçmeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Özellikle aşk hayatınızda kafanızda soru işaretleri varken yeni bir ilişkiye başlamayın arkadaşlar. Ee, karşı tarafa geçtiğinizde sizin için daha mutlu, daha huzurlu bir dönem olacak ve yeni bir kişi aracılığıyla yeni bir arkadaş ortamına ya da yeni bir iş çevresine girebilirsiniz, işi bulabilirsiniz. Bu da e, özellikle partner olmayan arkadaşlar için kala gireceğiniz yeni arkadaş ortamında yeni adayınızla karşılaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi ya arkanızı tamamen keseceksiniz, hiç bakmayacaksınız ya da tüm sorunlarınızı halledip yeni bir döneme geçeceksiniz. Bunun kararını da gerçekleştirmek sizin elinizde. Geçelim diğer kartımıza. Ermiş kartımız. Aynı zamanda kendi doktorumuzun kendimiz olacağı bir dönem. Ermiş kartı şöyle söyleyeyim, bir tek elleri ve yüzüne görünen bir arkadaşımız var. Bu yüzden dışarıdan göründüğü gibi değilsiniz. İçinizde ma, ma, özellikle manevi olarak bir kopukluk var. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Kendi iç dünyanıza çekilmişsiniz. Kendinizi bir odaya kapatmışsınız resmen. Dış dünyayla tamamen bağlantılarınızı kesmişsiniz. Artık yeter. Toparlanma vakti geldi. Özellikle duygularınızı bastırmaktan vazgeçiyorsunuz. Özellikle atacağınız adımlarda burada bir el feneri var. Bu da şunun işareti arkadaşlar. Kendi yolunuzu kendiniz belirleyeceksiniz. Ee, buradaki bilge, e, el fenerinin içindeki yıldız bilgeliğin işaretidir. Sadece ve sadece iç sesinizi dinleyerek kararlarınızı veriyorsunuz arkadaşlar. Eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, kardeşiniz, abiniz, ablanız, anneniz, kimsenin sözünü ha, kulak arkası yapın ama önemli olan vereceğiniz kararlarda sizin iç sesinizdeki e, kararları uygulamanız. Bu sizin için çok önemli. Çünkü kendi yolunuzu kendiniz aydınlatıyorsunuz gördüğünüz gibi. Aşk hayatınızda da özellikle platonik aşkınıza açılma vakti geldi arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli. Eğer böyle bir durumunuz varsa açıldınız, açıldınız, açılmadınız daha açılamazsınız. Bunu da söyleyeyim size.
Eee İş hayatınızda ileriyi görmekten korkuyorsunuz arkadaşlar. Bir odadasınız, bir el feneri var. İleriyi gösteren, bir de sizin elinizde tuttuğunuz fener var. Sadece olduğunuz yeri gösteren. İş hayatınızdaki ileriyi görememenizin nedeni adım atamamanız. Ee, yeni adımlar atamamanız. Bu yüzden ileriyi görmek istiyorsanız adım atmanız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Ama ne olursa olsun kendi doktorunuz kendiniz olacaksınız. Kendi kararlarınızı kendiniz vereceksiniz ve adımlarınızı doğru attığınızdan iyi olmanı, attığınızdan iyi emin olmanız gerekiyor ve artık manevi olarak da yükselmeye geçeceğiniz bir dönem. Bunu da sakın unutmayın. Ermiş kartı bize bunu söylüyor. Değnek kraliçesi. Bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz, bereketin temsilcisi. Mücadelelerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız, merak etmeyin. Ama önümüzde bir kara kedi var ve bir tarafımızda yükseliş, bir tarafımızda da uçurum var. Bu yüzden küçük ama etkili düşmanlarınız var. Bunlara çok dikkat edin. Özellikle atacağınız adımlarda ya düşersiniz ya yükselirsiniz. Bu düşmanların yenilmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu küçük ama etkili düşmanlar, bunu da sakın unutmayın. Değnek kraliçesi de ermiş kartı gibi bize manevi gücümüzü sağlayamadığımızı, aynı zamanda eleştiriye ve beğenilmemeye de açık olmadığımızı söylüyor. Bu hassas döneminizde yaşama sevincinizi ne kadar yüksek tutarsanız emin olun o kadar başarılı olursunuz ve kendinizdeki özelliklerini başkalarını etkilemek için değil, tamamen hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerekiyor. İmkansızı başaracak güce sahipsiniz ama adım atmıyorsunuz arkadaşlar. Önünüzde e, özellikle adım atmamanızı söyleyen insanlara bir tekme atın, şu yani kedilere değil tabii de hani bir ayağınızı yere vurun, bir kedi gitsin pışpışlayın, bir önünüzü görün. Bu kediyi sizin önünüzü kesen insanlar olarak düşün. Adı yani şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişiye adım atacaksınız ama biri atma hayır derse o kişiye bir kafa atın ya da atmayın. <laughs> Karar sizin ama ne olursa olsun kendi kararlarınızı kararlarınızı kendiniz <laughs> vermeniz gerekiyor. <laughs> Kötü örnekler veriyorum ama bir o kadar da faydalı örnekler arkadaşlar bunlar. Ee, karar sizin artık. Uçurumdan düşmemek için önünüzdeki düşmanları ezip geçmeniz gerekiyor. Bunlar yanınızdaki düşmanlar olabilir. Dost dediğiniz düşmanlar olabilir. Bunların yüzünü görmek için de bir el fenerini bir yüzüne tutun. Göreceksiniz gerçekten dost mu düşman mı? Evet, e, sizin için dört tane daha kart seçeceğim Başak Burcu arkadaşlarım. Bunu söylemeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim, bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte Ee, ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı ki bunun cevabını yıldız falınızdan verebilirim. Ee, özellikle işte evliliğimizde şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada arkadaşlar Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. İki tane sarı zeminli kartımız. Özellikle şunu söyleyeyim. Enerjinizi paraya yönlendirdiğinizde beklediğiniz haberler zaten yola çıkmış. Size gelecek, hiç merak etmeyin. Parayla ilgili tüm sorunlarınızı çözeceksiniz. Tılsım Şövalyesi genel olarak bize şunu söylüyor. Şu an yaptığınız işlerden memnun değilsiniz. Değiştirmek istiyorsunuz ama doğru zaman değil arkadaşlar. Biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Ee, gelecekle ilgili planlarınıza biraz ara verin. Altyapısını oluşturun ki vakti geldiğinde sizin için zamanı kaybı olmasın. Aşk hayatınızda da ki gördüğünüz gibi bir şövalye atına binmiş, e, zeytin dallarını görüyorsunuz burada. Elinde de tılsım var. Bunu hediye olarak düşünebilirsiniz. Partnerinizden size yapılacak çok iyi bir jest ya da bir evlilik teklifi olarak düşünebilirsiniz ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Aşk hayatınızda yeni yeni başlangıçlar yapacaksınız. Bu da olumlu anlamda olacağını söylüyor bize kartımız. Aklınızdaki kişi de size adım atamıyor. Nedeni sizin içe kapanıklığınız arkadaşlar. Bakın adı at olduğu yerde duruyor. Elini açmış sizden bir şey bekliyor aklınızdaki kişi. Bu yüzden ya da küs olduğunuz partneriniz. Bu yüzden bir adım atmanız, vücut dilinizde e, ona kızgın olmadığınızı ya da ona karşı açık ve net gidip söylerseniz emin olun adımı atmayı bırakın. Bu atla size koşarak gelecektir. Artık karar sizin. E, bu kara kedileri dinlemeyin lütfen. Burnumu da çekiyorum bu arada. Biraz rahatsızım. Özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Yani az değil, elli bin abonelik bir kocaman aile olduk. Artık bunu samimiyet olarak düşünebilirsiniz. Sizden çekinmiyorum ama özür dilerim. Gerçekten istemsiz oluyor. Bakalım ikinci kartımız. Değnek sekizlisi arkadaşlar, aklınızdaki kişi de size adım atacak, hiç merak etmeyin. Zaten yakın zamanda da ondan bir aşk mektubu, aşk mesajı ya da bir bununla ilgili e, çok güzel haberler alabilirsiniz. Çünkü değnekler yere düşmek üzere. Değnek sekizlisi bunun habercisidir. Beklediğiniz haberlerin önünüze düşecek.
Ee, ama sonuç olumlu mu, olumsuz mu bunu söylemiyor bize. Ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilemeniz gerekiyor beklediğiniz haberlerin sonucunda. Ama gelecekte şansınız çok ama çok açık. Hiç merak etmeyin. Sizin için daha ferah, daha refah ve daha mutlu bir dönem olacak arkadaşlar. Ve şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergileyip olaylara olumlu, yapıcı bir davranış biçimi sergilerseniz de kazanan siz olacaksınız ki özellikle aşk hayatınızda ve iş hayatınızda beklediğiniz haberler gelecektir ve bir arkadaş aracılığıyla olacak bu. Bunu da söyleyeyim size Başak Burcu arkadaşlarım. Gelelim diğer kartımıza. Wow, Aziz kartımız. <laughs> Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Aziz kartımız bize evlilik ya, ya da eğitimle ilgili planlarınız varsa ki Tılsım Şövalyesi size evlilikle ilgili bir jest ya da teklif geleceğini söylüyor. Böyle planlarınız varsa gerçekleştirmek için çok güzel bir dönem olduğunu söylüyor. <laughs> Aynı zamanda arkadaşlar e, Aziz kartımız özellikle ilişkilerde karşılıklı güveni işaret eder. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak ki manevi olarak yükseleceğiniz anlamınıza, o çöküntüden, içe kapanıklığınızdan kurtulacağınız anlamına geliyor. Bu da e, dediğim gibi evlenme ya da eğitimle ilgili istekleriniz varsa gerçekleşecektir. Hiç ama hiç merak etmeyin. <laughs> Kendinizden yaşça büyük birinden yardım alabilirsiniz. Bir olayın da olumlu yönde gelişeceğini söylüyor bize. Girişimleriniz de boşa çıkmayacak arkadaşlar. Aksine olumlu sonucak, sonuçlanacaktır. Aşk hayatınızda da şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, ilişkileriniz daha derinleşecek. E, nasıl desem hani ailelere duyurmaya başlayacaksınız. Çevrenizdeki insanlara, topluluğa, topluma duyurmaya başlayacaksınız. Bu yüzden evlilik içinde ilk adımlarınızı atacağınız bir dönem olacak. Bu yüzden partnerinizden her an bir e, teklif alabilirsiniz ya da aklınızdaki kişiden her an bir teklif alabilirsiniz. İlişkiye başlamak, sonu da evlilik, evliliğe giden bir ilişki olabilir arkadaşlar. Bu bunu söylüyor ve diğer her konuda, maddi konuda ve iş hayatınızda da önünüze gelen engelleri bakış açınızı değiştirerek e, aşabileceğinizi de söylüyor Aziz kartı bize. Valla bu sene çok iyi olacak herhalde. Aşıklar kartımız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ex partner dönecek mi sorusunun cevabı dönmemeli. Çünkü aşıklar kartı bize geçmişe büyük bir örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına gireceğimizi ve tek bir sevgiyle yetineceğimizi söylüyor. Bu şu: ya partnerinizde bütün sorunlarınızı hepsine bir örtü çekip Ona sığınıp ya da onun size sığınmasını sağlayıp yeni bir sayfa açmanızı, bu evlilik olabilir ya da başka bir şey, ya da ex partneri tamamen unutacaksınız. Bu karar size kalmış. Bu kartımız bize bunu söylüyor arkadaşlar. Bu yüzden hani eleştiriye, beğenilmemeye ve kendinizdeki özellikleri olumlu anlamda kullanırsanız özellikle aşk hayatınızda her şey yolunuzda gidecektir. Özellikle bunu kadın Başak Burcu arkadaşlara söylüyorum. Ama ne olursa olsun karşılıklı uyumu sağlayacaksınız partnerinizle. Özellikle şöyle söyleyeyim, partnerlerden biri benim dediğim olsun, diğeri benim dediğim olsun diyorsa ikinizin de dediği olmayacaktır. Ortak fikri bulacaksınız. E, denge kartının dediği gibi aşıklar kartı da aynısını söylüyor. İlişki anlamında tüm uyum sağlanacaktır. Fikir ayrılıkları ortadan kalkacaktır. E, olumsuzluklar, negatifler, negatiflik ve, e, ve buzlar eriyecek aranızdaki arkadaşlar. Hiç ama hiç merak etmeyin. Evliliğe giden bir yola sahipsiniz ama birazcık e, törpülememiz gerekiyor kendimizi. Bunu da söyleyeyim. E, süregelen yaşantınızda önünüze bir ayrılık çıkacak. Bu ayrılık yol ayrımı arkadaşlar. Bunu birini seçerseniz e, kendinizi yeniden keşfetmiş olacaksınız. E, seçmezseniz de hayatınızda kaldığınız yerden e, devam etmiş olacaksınız. Ama ne olursa olsun duygularınızı e, bastırmaktan vazgeçin ve partnerinize duygularınızı olumlu anlamda söyleme vakti geldi arkadaşlar. Eşinizle sorunlarınız mı var? Oturun masaya. Deyin ki ben yıkıcı değil yapıcı bir konuşma sergilemek istiyorum. İlişkimizi bitirmek değil, tamamen onarmak adına bir e, tavır sergilemek için bu konuşmayı yapıyorum. Lütfen hani kırma beni, dinle. Bu iki taraf için de geçerli ve olumlu anlamda sonuçlarınızı e, çözeceksiniz. Bunu buna tüm kalbinizle inanın arkadaşlar. Her şey sizin için çok ama çok güzel olacak. Hanenizde olumsuz kart yok. Sizi uyaran ve çok güzel müjdeleyen kartlarımız var ve her şey sizin için bundan sonra daha iyi olacaktır. Hiç merak etmeyin Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız da çok sevinirim. Aynı zamanda aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.